Bildiğimiz üzere dikkat dağınıklığı yaşayan öğrencilere okuma yaptırırken hece, kelime ve satır atlama gibi problemlerle karşılaşabilmekteyiz. Aynı zamanda bu tür çocuklar okuma yönünü ters algılayabilmektedirler. Okuma sırasında öğrencimizi kalem ile yönlendirmeyi, yolunu kaybetmiş birinin pusula yardımı ile yönünü bulmaya çalışmasına benzetebiliriz. Dilerseniz dikkat dağınıklığı yaşayan bir öğrencimizin yönlendirme olmadan okumaya çalışmasını izleyelim.
Hazır mısın Sıla? Tamam. Bana bu cümleleri okur musun?
M sala ya ot at M ma ti satır altı tane et at metin 6 saat yatı.
Gördüğünüz gibi öğrenci parmak takibi veya kalem ile yönlendirme olmadan okumaya çalıştığında hece atlıyor,
Sala ya
bir kelimeyi tamamlamadan diğerine geçiyor
ot at M ma ti
veya farklı satırlardaki cümlelerin kelimelerini birbiriyle karıştırıyor. İsterseniz bir de aynı öğrencinin aynı cümleleri kalem yönlendirmesiyle okumasını izleyelim.
Hazır mısın? Ama bu sefer daha dikkatli olalım. Tamam mı? Kalemin ucuyla hangisini gösterirsem onu söyle bana. Tamam mı? Kalemin ucuna bak.
M T Sa La Ta Ya Ot A D M Ma T Satıra altı tane et atı metin 6 saat yatı.
Evet. Güzel. Çok güzel. Aferin sana Sıla. Süper.
Gördüğünüz gibi kalem yönlendirmesi öğrencinin kalemin ucu ile gösterilen yerlere odaklanmasını, takip becerisini ve süresini arttırmasını ve dikkatini toplamasını sağlamaktadır. Bunun sonucu olarak da okuma sırasındaki hatalar asgari düzeye inmektedir.
Biz öğretmenler bile ilkokul sıralarında okumayı yeni yeni öğrenirken parmak takibi yaptığımızı hatırlıyoruzdur. Fakat dikkat dağınıklığını yoğun olarak yaşayan öğrenciler kendi başlarına parmak takibi yapamadıkları için bizler onların yerine bu takibi kalem kullanarak yapabilir ve zaman içerisinde bunu kendilerinin yapmasını sağlayabiliriz. Ayrıca aynı harflerden oluşan heceler genellikle okuma sırasında birbiriyle karıştırılmaktadır. La ve al heceleri gibi.
La.
Bu karışıklığı önlemek için öğrenciye kalemin ucuyla gösterdiğimiz hecenin ilk sesini uzatarak okuması gerektiğini öğretmemiz yararlı olacaktır.
Şimdi kalemin ucuna bakıyorsun. İbrahim, kalemin ucuna bakıyorsun. İlk harfi uzatıyorsun.
Bakıyorum.
Birinci harf ne?
Al.
Birinci harf neymiş? A.
Al.
A'yı uzat. Al.
Al.
Bir daha.
Al.
Aferin sana.